Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Bugün Scale Model adlı bir arabayı inceleyeceğiz. O zaman başlayalım. Böyle bir kutumuz var, öncelikle geliyor arabayı aldığımızda. Arabamız da burada. Fiyatı Hot Wheels'lar gibi ama çok azıcık daha pahalı. Yani yirmi otuz lira daha pahalı. Arabamız Maserati. Şöyle göstereyim. Detayları Hot Wheels'ten daha iyi. Önde logosu da var. Lastikleri biraz kötü. Hot Wheels gibi değil lastikleri. Dandik biraz. Altta plastik ama araba demir. O yönden güzel. Arka farları, ön farları, her şeyi var. Önde logosu da var. Camları da çok kaliteli. Ve gidebiliyor. Altında küçük küçük yazılar yazıyor da pek gözükmüyor. Evet. Arabayı aldığımızda bir de böyle kutusu geliyor. Burada arabanın adı yazıyor. Scale Model. City Mod. Lisansları var. Altı da böyle. Arabayı da kutusuna koyalım o zaman. Böyle duruyor. Da şöyle yapalım. Güzel. Koleksiyona eklenir mi? Çok gerek yok da. Yani bulursanız, Hot Wheels güzel falan yoksa alabilirsiniz yani. Ben beğendim. Bir sonraki videoda görüşürüz. Like atmayı ve abone olmayı unutmayalım.